İklim değişikliği, karbondioksit gibi ısıyı tutan gazların atmosferde artmasıyla oluşan ve buna bağlı olarak sıcaklıkların artmasına sebep olan bir doğa olayıdır. Başlıca nedenleri ise fosil yakıtlarının azalması, arazi kullanım değişiklikleri, ormansızlaştırma ve sanayi süreçleri gibi insan etkinlikleriyle atmosfere salınan sera gazı birikimlerindeki hızlı artışın doğal sera etkisini kuvvetlendirmesi sonucunda yerkürenin ortalama sıcaklıklarındaki artışın başlıca sebebi olarak görülebilir. Peki bunu engellemek için yapabileceğimiz bir şeyler var mı? İşte uzmanlar tarafından önerilen ve iklim değişikliğinin etkilerini en aza indirebilecek bazı çözüm önerileri. Toplu taşıma kullanımını arttırmak. Günümüzde çoğalan ve sayısı oldukça artan kişisel araçlar yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak, atmosfere salınan karbondioksit miktarını azaltmakta oldukça önemli bir yere sahiptir. Deodorant, parfüm ve benzeri ürünlerin tüketimini azaltmak. Parfüm ve spreylerden yayılan halokarbonlar ozon tabakasının incelmesine neden olmaktadır. Bunun incelmesiyle güneşten gelen ultraviyole ışınlar engellenememekte ve yeryüzünde ısınma söz konusu olmaktadır. Ormanları korumak ve ağaçlandırmayı artırmak. Ormanlar bitki örtüsünde ve toprakta büyük miktarlarda karbon depolayarak atmosferdeki karbon dengesini düzenlemekte ve iklim değişikliğinin yavaşlatılmasında olanak sağlamaktadır. Enerji tasarrufu yapmak. Küresel olarak enerji kullanımı insan faaliyetlerinden açığa çıkan sera gazı emisyonları arasında açık ara en büyük kaynağı temsil ediyor. Bunun tersine çevirmenin en önemli yoluysa enerji tasarrufu yapmak ve kaynakları bilinçli şekilde kullanmaktan geçiyor.